Bak görüyor musun? Kırıyor. Direksiyonu kırıyor.
İkisi beraber kırıyor.
Evet. Kırdılar. Bak bakıyor buradan.
O kamerayı park et.
Alarmalar falan var mı?
Kamerayı koymuş ya. Motoru işte.
Zor ya Mustafa abi. Çok zor. Hepsini parçalamışlar. Çıktın mı evden? Tamam hadi gel.
Diyor ya.
Evet.
Bak, Türkmenler biraz sanki.
Ben şeyi unutmuştum. Kilitlemeyi unut, direksiyonu unutmuştum.
Direksiyon kontak kapandığı zaman kilitlemiyor mu?
Evet. Yok.
Bak arkasında birisi daha var onun.
Evet, iki kişi. Öyle götürdüler.